Lig Bursa gecenin maçında makkara gücüyle Yılmazlar karşı karşıya geldi. Maçın başından sonuna kadar mükemmel mücadele oldu. İki ekibi de kutluyorum. Gerçekten kıran kırana bir mücadeleydi. İki ekipte de çok kaliteli ayaklar vardı. E, makkara gücü bu akşam çok önemli bir rakibi yenmiş oldu. Gerçekten çok zor bir rakipti. Ama yenmeyi başardınız. Zor oldu. Mücadele ettiniz, hak ettiniz. Evet, Ensar'dan başlayalım.
Öncelikle zor bizim işimiz. İmkansız zaman oluyor maalesef. İyi başladık. Bir maçımızı kaybettikten sonra toparlandık tabii. Takım olarak bir on günlük bir ara verdik. Ee, daha iyi olacak. Rakipler gerçekten çok güzel, saha güzel, imkanlar arkadaşlar güzel. Bundan sonra daha iyi olacak her şey. Bu kadar söyleyeyim.
Evet. Sevindirici olan da maçın başından sonuna kadar centilmence mücadele oldu. İki ekip de sevgi, saygı çerçevesinde bitirdiler maçı.
Burada bu olaya hocam değindi ama bu olayın başrolü bence yönetmeni hocaydı. Ee, kimseye sertlik gerçekten sertliğe ödün vermedi. Tık sal, çaldı düdüğünü.
Evet.
Maçı iyi yönetti. Burada bunun mimarı hocadır. Buradan ona teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ediyoruz.
Yoksa iki rakip de top oynamaya çalışıyordu ama sertlik. Ama sert, topa sertlik.
Topa sert. Topa sert. Ama iyi niyetlerini bozmadığı için arkadaşlar güzel bir maç oldu.
E, top, e, bravo. Bravo. Buradan, buradan Yılmazlar Kulübü'nü tebrik ediyorum. Geçen senenin yarı finalistiymiş galiba.
E, aynen öyle. Çok zor bir ekip.
Ee, aynı zamanda benim de soy ismim Yılmaz. <laughs> O yüzden memnun oldum.
Çetin Yılmaz.
Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Ee, hocamın da dediği gibi e, biz makkara gücü olarak aslında iyi bir takımız ama beş senede ilk defa burada oynuyoruz. E, bu üçüncü maçımız. Geçen hafta da rehavete kapıldık. Aslında maçtan sonra maçı önde götürüyorduk ama e, bu hafta e, özellikle arkadaşlara dedim ki
Evet.
Konuştuk.
lütfen rehavete kapılmıyoruz. Maça baştan sona sıfır sıfır devam ediyoruz. Allah'a şükürler olsun. Kazasız, belasız, sakatlıksız maçı kazandık. Buradan e, size ve rakibe bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Tebrikler. Evet, Haydar'la bitirelim.
Vallahi güzel maçtı. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Kesinlikle centilmence geçti maç. Ee, daha önceki maçlarımızda da, yani bütün maçlarımızda hani böyle hep centilmence ve kimseyi kırmadan, özellikle hiç faulsüz genellikle geçer bizim maçlarımız. Ee, daha önceki turnuvada da hep böyle yani centilmenlik hep ön plandaydı.
Centilmen gücümüz var.
Bu turnuvada inşallah hep böyle devam edecek. Güzel maçlar oluyor.
İnşallah.
Yani rakipler iyi genellikle. Vallahi
Hayırlısı olsun. Üzerine koyarak gidiyorsunuz.
inşallah bundan sonra daha iyi olacak.
Ligin iddialı ekiplerindensiniz.
Hocam sana tekrar teşekkür ederim.
İlerleyen maçlarda başarılar arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hocam teşekkür ederim.
Başarılar.